Merhaba oyun severler. Yepyeni bir F M yirmi dört mobil taktik videosuyla ERİC Roy Brest taktik videosuyla yine karşınızdayım. Evet, bir kardeşimiz yazmıştı abi Şampiyonlar Ligi'nde gördüm mü etkilerini falan. Evet, yedi maçta iki mağlubiyetleri var. Çok da iyi derken işte ERİC Roy taktiğiyle birinci golümüzü attık bile. iki bin yirmi beşteki taktiği oluş-, takımı oluşturmaya çalıştım. Asla yabancı oyuncu almadım. Ee, tabii ki bazı oyuncular kirada olduğu için alamadım. Ee, iki bin yirmi beşte kadrolarında ama iki bin yirmi dört kadrosu olduğu için maalesef ben elimden geldiğince iki bin yirmi beşteki oyuncuları topladım arkadaşlar. Yani güçlü de olmasa oyuncu en azından takımın taktik mantığını oturtarak memnun yapalım. Evet, Paris egomanyasını yıkabileceğiz mi? Bakalım neler olacak. ERİC Roy çok iyi bir zıplama yaptı Şampiyonlar Ligi'nde. Evet, şu an, e, şeyde kötü de olsalar sarı verdi. Penaltı değildir. Evet, güzel. Penaltı olmadı mı canavar. Bizim yalnız takım çok sert oynuyor derken golü yedik. Sadece çelme taktı, ayak vurdu falan. Başka bir şey görmedim. Favre'yi alacağım. Salah'ı koydum. Monaco'yu aldık. Dumbia'nın yerine Labo'a girsin. Fernandes'in yerine de Barisser'i alalım. Şöyle basalım bakalım. Galip gelmemiz lazım deplasmanda. Buraya kadar tırnaklarımızla kazıya kazıya geldik. Buradan sonra da acımamamız lazım. Ah be, bomboş kaçırdı dedi bak. Hadi Salah derken aman ha. Aman, buraya kadar dediğim gibi geldik. Buradan bir tane atmamız lazım derken Laboko'ya gitti. Kamara'yı alalım hemen. İsyankar Kamara. Hadi bir tane atarız. Biri daha sakatlandı. Rakip sert oynuyor. Bizde Monaco'ya harbiden uydu. İnsan biraz bir etki eder. Bizdekiler tepki çekiyor gördüğünüz gibi. Gol geldi. Kamara attı. Çok iyi oldu bu gol. Bu gol Eric Roy'a armağan olsun. doksan üç. Egomanya'yı yıkabileceğiz mi? Ve söküp aldık üç puanı. Evet, Brest'le şampiyon oluyoruz. seksen beş puanla seksen üç puanlık son maçta koptu maç. Gördüğünüz gibi harbiden kıran kırana gitti sezon. Abi Paris hiç yenilmiyor ama Paris'in kadrosu, e, Fransa'da abi çok üstün ya. Abi Eric Roy'la şampiyon oluyoruz. Gördüğünüz gibi Paris egomanyasını yıkabildik. Yani şöyle ligi göstereyim arkadaşlar. Bir mağlubiyetim var. O da şeye, Paris'e karşı yanlış hatırlamıyorsam otuz dört maçta yirmi beş gol yedik, elli sekiz gol atabildik. Abi yani transfer yapsam çok güzel takım kurarım. E, Paris'i parçalarım. O yedi beraberlik falan da olmaz. Yine de bence çok iyiydi. Eric Roy'un takım Çünkü oynattığı stile göre oynattım arkadaşlar. Onun için de mantığını anlayarak onun çıktığı kadroya yakın bir kadro, onun oynadığı takıma, e, taktiksel takıma yakın bir taktikle çıktığım için normal. Şöyle bakalım. Evet, mesela Ajarko'ya gördüğünüz gibi on dokuz gol attı. Bizde zaten başka da yakın gol atan yoktu. Bir de Favre var. Zaten totalde elli sekiz gol atabildik. Ama dedim abi baksana Paris'in iki golcüsü elli kaç gol atmış? kırk dört gol atmış yani. Ee, Egomonya'yı yıktık ama ne olursa olsun para her şey değilmiş demek ki. Baksana bizim e, Molo'ya neredeyse asist kralı olacakmış otuz yaşında. Evet, Vitinha baksana Paris'e. Vitinha'sı var, Mbappe'si var. Say say bitmez yani. Bir sürü canavar gibi oyuncu var. Muhammed Çiyan bile bak burada. Trabzonlu var ya <laughs> transfer alan. Gördüğünüz gibi Muhammed Çiyan da burada. Evet, evet arkadaşlar, Brest taktiğini çok iyi şekilde Eric Roy'un taktiğini oturttum. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Şöyle taktiğe gelecek olursak arkadaşlar, Bizot kaleci rolünde değil. Şuraya bir girelim önce. Bakın dikey tiki taka oynadık arkadaşlar. dört üç üçü seçip de iptal diyorum buraya. dört üç üçte sağ forvet, sol forveti iyice açıyoruz. İki tane kanat forveti var. Gördüğünüz gibi e, Ajarko'yu aldık. E, orta sahada ise iki tane iki yönlü orta saha, bir tane de e, gezici orta saha vardı. Defanslarım iki yönlüydü. Bir tane pasör stoper, bir tane de standart stoperle oynadım. Bu şekilde oturttuktan sonra oyun şekline geldiğimizde arkadaşlar e, kontrolle oynadık. Bir tek evdeyken bazı düşük takımlara işte on altıncı, on sekizinci, on dokuzuncu, on dokuz tabii değil de on sekiz, on yedi, on altı gibi takımlara hücum oynadım. Genelde kontrollü oynadım. Gördüğünüz gibi zaten fazla gol atmadık. Fazla da gol yemedik. Maç başına sıfır nokta sekiz falan yemişiz. Güzel bence. Savunmamız şöyle, pardon, oyun şeklimiz kontrol, dar alan, pas tempomuz normal ve yaratıcılıkta dengeli. Çünkü yaratıcı oyuncumuz çok az. Ee, savunmamız dengeli. Pres her yerdeydi. Ee, aslında bunu kendi yer alanımızda yapabilirdik ama üçlü forvet oynadığımız için özellikle her yerde baskı ileride yapmamız lazımdı ki top bu tarafa kolay kolay gelmesin. Top hamlemiz normalde, offside kesinlikle kapalı oynadık. Hücum şeklimizde şut ve ara toplar vardı üçüncü bölgede. Paslaşmamız karışıktı. Standart bir e, döngü yapmadık. Pas odağımız aslında merkez olması lazımken ben karışık seçtim. Çünkü neden? Ee, şöyle bir şey, hem kanat forvetlerini hem orta, e, orta sahayı komple kullanmak amacı. Şimdi ben burada merkezi seçseydim eğer sadece orta sahada dayanıklı gelecekti ama bu sefer kanatta iki, iki oyuncunun işi biterdi. O yüzden e, en güzeli bu şekilde karışık oynamaktı ki meyvesini yedik. Egomonya'yı yıktık, şampiyon olduk. Kim ne derse desin. Burada duran top taktik videomu izlersiniz arkadaşlar. Paylaşmıştım mutlaka. E, defans oyuncuları falan göstereyim sizlere.
Gol atanları falan. En azından iki gol iki asist. Fernandes'e bakalım. iki gol iki asist gördüğünüz gibi. E, forvetimize gelecek olursak otuz yedi maçta yirmi gol attı. Güzel çalıştı bence özellikle göre ama bu Sima falan bayağı iyi. E, yedi gol beş asist arkadaşlar, bak size bir söyleyeyim mi? Eğer bu takıma iki üç tane orta saha, yani normal takım harici oyuncu alsaydım çok farklı olabilirdi buradaki istatistikler. Çünkü formasyon çok iyi. Formasyon gayet de güzel işledi. E, Lage'de ara ara dört gol beş asistte bir ben de buradayım dedi. Maketti yine golleriyle bize destek verdi. iki gol atarak. Mesela hiç kritik maçlarda takıldığı yerde o vardı. Yine burada ilk on birde olmayan ve cezalı olan şu Molo, pardon burada, burada pardon gördüm. Meloe miydi? Meloe'miz vardı mesela şu şekilde. O da üç gol dokuz asistlik katkı yaptı bizlere. Yani bu şekliyle oynadık. Ee, güzeldi. Mesela Salah şu an ilk on birde oynasa da arkadaşlar burada tabii Salah ilk elinde bu özellikleri değil, oynuyor oynuyor şey arttı. Ama bu, o, bu gelişene kadar da lig bitiyor maalesef. Bak yirmi beş maçta üç gol, sürekli ikinci yer aldım zaten. Ama Favre ile şey full oynadı. Sima dokuz gol. İşte Sima'ya da gidecek olursak onun hem özellikleri hem şeyleri güzeldi. O da yedi gol beş asistlik katkı yaptı. Yani burada duran top taktiğini güzelce ayarlarsınız. Bir de dediğim gibi mesela kanat beklerin falan çok zayıf. Şöyle bakacak olursanız mesela hani bir Hernandez vesaire ama ben burada Brest'in kendi ana kadrosuyla oynamak istediğim için bakabilirsiniz buradaki. Bak mesela kaleci Bizot var. Ben bunu yerine daha güzel bir kaleci alabilirdim mesela De Gea gibi. Ee, güzel bir işte özellikleri olan kaleci alsaydım daha da farklı olabilirdi. Dediğim gibi ben tamamen takıma odaklandım. Bakın harici asla oyuncu yok. En fazla şu Monaco'ya bile gitmiş ama hani e, mesela Lyon'un forveti Balde e, kiralık olduğu için alamıyorum. Alamadığım için de bir tane en azından yedekte forvetim olsun diye bunu tuttum. Çok da güzel oldu. Şöyle maçlara gidelim. Beraberlikler, kitlenen maçlar. Bak mesela Paris'e dört, Paris'ten dört tane tek mağlubiyetim onlara abi Paris ama çok ayrı yani çok ayrı bir yer. Baksana ezdi beni. yüzde elli altı topa sahip olma bende ama abi şut mut hiç durmadı. Bombaladılar yani bizi harbiden. Bir de gördüğünüz gibi kupada da <laughs> dört tane golleri sayılmadı ama şöyle bir şey göstereyim. Yani yine bizi ezdi Nice. Ee, bazen tabi böyle kilit tıkalı maçlarda oluyor. Ee, ama genel itibariyle çok bak hazırlık maçlarından itibaren kullanın ki takım ve taktik otursun. Dediğim gibi buraya mutlaka transferler yapın arkadaşlar. Transferler yapmazsanız çok sıkıntılı. Bak mesela Paris'te bir maçı mağlup oldum. İki, kendi evimdeki maçı da gördüğünüz gibi kırk sekizde biz atmışız. elli birde gol yemişiz. Şöyle evimizdeki maça bakalım. on bir şuta yedi şut. Evimizde gayet de güzel hakkını verdik ama deplasmanda tabii ki Paris aramızda abi çok uçurum var. Kilit oyunculara harici yani güz-, abi yani Kimi göstereyim? Yani Kolo Muani. Ya şunlardan bak, bunlar bende olsa Mbappe'si nerede bunun? Bak. Yani biz bunlara karşı ligde tutunduk, öyle söyleyeyim. kırk sekiz mi kırk altı maçta otuz sekiz gol atmış adam. Mane kaç yapmış Allah için. yirmi üç gol atmış, az atmış mesela. Bende olacağım var ya sen, ben seni var ya ah ah. Bak şu Ramos, Ramos bende olacak var ya. Bak Gonçalo Ramos bu bile olsa yani abi on bir maçta bir gol atmış, oynatmaması normal ya. Evet arkadaşlar, inşallah istediğiniz gibi güzel bir kariyer taktik, bir kariyer yapmak isteyenler bunu kullanabilir. Tabii dediğim gibi orijinal takımda değil de birkaç tane de oyuncu almanız lazım ki e, takımınız yürüsün, güzel iş yapsın. Yoksa sürünürsünüz söyleyeyim. E, yani ben evet takım, özellikle bu taktiği güzelce ayarlamalısınız. Dikkat etmeniz gereken sadece zayıf takımlara evdeyken direkt saldırın arkadaşlar. Yoksa bir sıfır, sıfır sıfır gibi gördüğünüz birkaç tane sıfır sıfır biten maç da vardı. Yoksa maçlar kilitlenir. Bilginiz olsun. Like at, paylaş, takip et. Tabii ki devamı gelecek. Sıradaki taktik bir kardeşimiz abi Çorumspor'un orijinal kadrosuyla oynar mısın? Yani orada e, al eline oradaki parayla gerekli yerle sıfırdan girdiğinde neler yapabiliriz onu göster. Sonra da bir taktik oturt ve şey ne onun adı Süper Lig'de miydi Çorumspor, tam hatırlamadım da. Oradan galiba ikinci ligde yani Trend yol mu oluyor ikinci lig? Eski isimler çok değişti. İşte eskiden birinci lig Süper Lig'ti yani. İkinci ligde ikinci lig'ti. Şimdi bizimki Süper Lig bir de birinci lig oldu. <laughs> Değişik isimler oturdukça da kafa karışıyor yıllarca tabii ki. Sıkıntı yok. Ben onu da mutlaka hallederim. Like at, takip et, paylaş, akmaya devam. Yeni F M yirmi beş mobil gelene kadar içinden geçeceğiz F M yirmi dördün. Hadi eyvallah.